Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz tane kutum var. Onları açacağız arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, YouTube'a atmıştım, ben yeni hesap açtım Efe King diye. Ve ona sekiz yüz otuz üç kupada Pam'le Gale çıkardım, çıkardık arkadaşlar. Şunu da yükseltelim de. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Yanımda da İtali var. Evet, ilk ben açıyorum bir kutuyu. Ve yandı karakter. Karakter ne geliyor? Daha ilk kutuda ve Carl geldi. Çok sevinmedim. Yani Carl çok da iyi değil. Ne kaldı? Jackie kaldı. Evet, büyük kutuyu aç bakalım İtal'im. Şimdi İtal açıyor. Bastı. Evet. Bir daha.
Üç yazdı.
Ya üç yazınca çıkmıyor bunda. Altın önemli. Hadi. Bas bir daha. Evet, İtal'inkinden de bir şey çıkmadı. Bu arada megaları en sona bırakacağız. Ve kırk sekiz yazdı. Belki şans var diyecektim. Yokmuş. Ne yapalım? Aç bakalım İtal'i. Bak şurada büyük var. Aç bakalım.
Kaç yazıyor?
İtali kırk iki.
İki yazdı.
Yok, altın dedim lan kırk iki diye. Evet bas hadi, hadi hızlı bas. Çok yavaş basıyor ya. Ben büyük kutuyu açtım. Ne oluyor lan? Abi. Abi Rosa mı geliyor yoksa? Bir dakika, karakter çıktı abi, gördünüz mü? Özel teklif çıktı birden. Rosa çıktı harbiden. Abi bir dakika, Rosa'nın özel... He, Rosa çıkacak diye özel teklifi geldi. Çok değişikti ama. Evet. Bu da son büyük kutuyu. Aç bakalım. Durun arkadaşlar. Şöyle, şöyle bir tane daha megayı alacağım ben. Evet, aç bakalım son büyük kutuyu da. Bas.
Kaç yazıyor arkadaşlar?
Tüh, kalan öğe ile alakası iki.
İki.
Tamam bas. Üf, zaten çıkmayacak hadi. Hadi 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 hızlı bas. Abi çok değişikti. Şimdi şu ilk mega, şimdi ilk megamızı açıyorum. Ve beş yazdı. Evet, şunu da sen aç. Aç. Yeter. Yeter uyuyor ya resmen.
Kaç yazıyor?
Bastı. beş.
Beş.
Tamam, hızlı bas hızlı. Tamam, hatta ben basayım, zaten çıkmıyor ya. Ve kırk beşte ben bastım, altı yazdı, altı.
Altı yazdı, altı.
altı yazdım. Evet, ne çıkıyor? Bence Jackie çıkacak. Bence Jackie. Ve Jackie'yi gömdü oradan. Max mi?
Max.
Max mi dedin sen bana demin? Bir dakika, gizemli çıktı lan.
Kazandı mı?
Evet. Abi. Bir dakika, Max çıktı lan.
Abi bin yüz bin yüz üç kupada neler yapıyoruz arkadaşlar. Anlatamam neler yaptığımızı. Burada yeni şey geldi, evet. Cadılar Bayramı Rosa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, Carl çıktı, Max çıktı ve ne çıkmıştı? Rosa çıktı. Bunları da yükseltelim.
Kork.
He? İşte dedim ya Carl diye.
Kork.
Evet, şunları yükseltip videoyu bitireceğim de abim. Arkadaşlar videoda karakter çıktı ve bu arada e, şey arkadaşlar. E, daha fazla biriktirmemi istiyorsanız kutuyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi şimdi
Ne? Ne?
Smack var ya.
Evet abi, Max çıktı. Güzel oldu ha. Bir dakika abi, bak benim normal hesabım var ya arkadaşlar, eski hesabım. Orada bile Max yok. Orada gizemli bile yok ama Surge, Surge var işte. Ama gizemli yok. Bu, bu arada arkadaşlar otuz dokuz elmas düşmüştü Paris C S'li aldım ben de. Neyse arkadaşlar, bir tane maç gireceğim arkadaşlar sizinle birlikte Max'te. İtalya'da oradan osuruk sesi çıkarıyor. Ee, şöyle bir dakika, görevi, görevi olan bir modda gireceğim.
Arkadaşlar şey olsun diye montaj gibi. Montaj gibi olsun diye.
<laughs> Montaj gibi olsun diye yapıyorum. Kuşatma değil de savaş topu gireceğim arkadaşlar ben Max'te. Görev yok ama, yok ama artık görev diye bir şey yok arkadaşlar. Şu Max çıktı ya, zaten görevlerim de bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir, bir kuşatma kaldı işte. Yok abi, bildiğim Max çıktı ya. Yani normal Max çıktı yani. Normal hesabımda olmayan şey çıktı lan.
Evet.
Aslında Gale de yok. İşte ama hiç gizemli yok işte. Gel bakayım sen şurada. Heh. Oo, çok güzel kekledi yalnız Tara. Adam Tara koymuş, böyle gelmiş. Durun bir dakika, çok iyi bir zamanda. Vereceğim ultiyi lan. Tamam, o hızlanma. <laughs> Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar Efe King ismi mi uğurlu yoksa bu ne? Abicim durun, bir maç daha girelim arkadaşlar işte. Tamam yeter yeter tamam. Abi bir dakika arkadaşlar, rekor resmen arkadaşlar.
Ne?
He?
Ne?
Aa, neden mi?
Ne?
Ney mi?
Bu?
He, karakter. Abi şey e, daha bin kupayız ve şeyimiz var. Kromatiğimiz var. Gizemlimiz var. Hadi gizemliyi geçiyor. Hadi gizemli neyse belki olabilir. Hadi destansıyı da geçiyorum ama kromatik yani. Abi bu arada var ya Max e, şut açısından da iyi çünkü dört mermisi var.
Dört mü?
Evet. Max'in dört mermisi olduğunu bilmiyor muydun?
Dört.
Ha? Vay be, İtalya'da Brawl Stars altı mı dört lan?
Altı.
Ne altısı?
Hı.
Bak dört.
Dört. Beş. Üç.
İtalya sayıyor şu an. Bu arada verdim hızı. Verdim gazı lan. Dudu, top bende değil miymiş?
O.
Lan ben top bende diye şey hız verdim. Topu alamamışım ya.
Sayıyorum. Bir kez de ben giyeyim.
Hı.
Evet. Nitali de maalesef ki Max'e girmek istiyor ama aslında kendi hesabında Max var.
Evet.
Ve evet oradan bir tane de Nita indirelim.
Tamam, arasını vereyim.
Aa. Ne?
Arasını vereyim.
<laughs> Ayısını ölelim. Ayısını mı öldürdü? Yok lan, Brock öldürdü.
Oh.
Şuraya Max işaretini de koyalım.
Şu anda ayın bu pençeskel boş boşuna kullanıyor.
Brock mu?
Hı.
Evet şimdi bir gol gelir mi oradan? Hayır, ıskaladım. Iskalamamışım lan. Orada kalmış, yetişmemiş oraya. Orada Jackie onu yer ya. Evet yani Jackie yer onu zaten. Abi Barley ölüyorlar resmen. Ya sen bir çekilsen şuradan ayı. Hayvan ayı. Nita da yalnız uzaklaştırdığı yere bak. Dur dur. Hızı bastım lan. Ulan verdim gazı. Verdim gazı. Abi.
Baya baya ölmez.
Hı. Öldüm ama ne yapacaksın, öldüm. Hı. Abi çok kutu biriktirdim ama. Yani bu hesapta çok kutu biriktirdim. Diğer hesabımda hiç biriktirmezdim aslında. Hesapta çok kutu biriktirdiğim için arkadaşlar aslında o kadar.
Diğer hesabında suç var.
Aha. O da biriktirdiğim için çıktı işte. Ve attık ve evet işte arkadaşlar yendik iki sıfır. Ve yıldız oyuncu Lex olmuş bu arada. Güzel ya, tamam. İki katlayıcı da çıktı oradan iki tane. O güzel oldu zaten. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.